Hocam bir sorum olacak hocam. Ee, kayın babam, kayın kayın Biz hep beraber birlikte yaşıyoruz. Ee, i̇ki çocuğum, ben ve eşim hocam yedi kişiyiz. Ee, biz biz ayı sıramızı nasıl vereceğiz? Bunu öğrenmek istiyorum öncelikle. Aile reisi kim? Aile reisi benim, yani kayın babamın da sözü geçiyor. Babam, yani kendi eşimin de sözü geçiyor evde. Peki efendim. Hı hı. E, hocam e, bir de bir şey söyleyeceğim. E, hani bu e, Kur'an'dan dininizi öğreniniz diyen, öğreniniz diyen hocaların yüzünde niçin meyve yok hocam? Yani böyle itici bir yüz ifadeleri var. Niçin bilmiyorum. Kendine... Hani imanları olmadığı için mi acaba? Bak kalbinize imanlı olunca bunu hissediyorsunuz. Öyle mi? Hissettiğim için da. mi? Tabii. Çünkü mümin e, firasinden sakınmasın müminin filası da allah Teala nuruyla bakar. O da ancak ehl-i sünnet itikadında olunca o nur kalbe girer. Başka türlü olmaz. Evet, Baktığın zaman yani e, kimin ne mal olduğu ortaya çıkıyor evet. o zaman. Evet gerçekten öyle hocam. Evet. Allah razı olsun. Amin. Allah razı Cümlemizden efendim. Cümle Hayırlı günler hocam. Hayırlı günler. Bir dinleyicimiz daha var. Buyurunuz efendim. İyi günler hocam. Hayırlı hayır, Ramazanlar size bir iki tane sorum olacak. Ma malum şimdi geceler çok kısa. Peki. Uyusak sahura kalkmak şey oluyor. Uyumadan teheccüd namazı kılabilir miyiz? Peki efendim. Bir de bu yani televizyonları açmaya, radyoları dinlemeye o kadar şey yaptık ki bu ne çalgı hocam, bu ne kadar yani Müslümanlık bu kadar maya düştü. Def çalıp, sat çalıp bu ilahiler yani dinimize yakışıyor mu? Çok ben bunun için üzülüyorum. Peki efendim bir de hocam hiçbir şey karşılık beklemeden bir insanı sevdiğin zaman o insandan kötülük gelirse o insandan devamlı yüz çevirip nefret etmen mi lazım ya da hiçbir şey duymamış gibi tekrar devam etmek mi lazım? Peki efendim. Bir de okuduğumuz bu çektiğimiz de tabii ben sizden eşittiğim tesbihatları çekmeye çalışıyorum. Bunu devamlı yapmadığın zaman yani arada bir gün iki gün ara verdiğin zaman tekrardan çekmek lazım mı devam etme yoksa günahı olmaz mı? Peki efendim. Bir de hocam bu şimdi o kadar çok şey var ki fitrelerimizi, zekatlarımızı. Bu diyorlar ki böyle şey olmaz. Para diyerek ver nasıl olsa bu elektrik parası oluyor, parası oluyor, fakirlerin ihtiyacı oluyor. Bunlara verseniz ne demek altın, gümüş? bun yani ne derece bunu sizden işittiğimize göre günah vermek para olarak. Ama imkanımız yoksa ne yapabiliriz? Un, buğday, arpa, kuru üzüm, hurma veririz. Ama be hocam biz ben bunu etrafımdakilere, eşime, çocuklarıma inandıramıyorum. Biz kendimizi kurtarırız. Anlatacağız onu efendim. Tamam, tamam. teşekkür ederiz. Peki i̇yi yayınlar, tamam. iyi Ramazanlar. Bir dinleyicimiz daha var. Buyurunuz efendim. Alo, iyi günler. İyi günler. Öncelikle hepinizden Allah razı olsun. Amin Benim bir efendim. sorum olacaktı hocam. İki yıldır Kur'an kursuna gidiyorum ben. Kur'an'ı güzel öğrendim. Bütün tecrüt kurallarını biliyorum ama uygulayamıyorum ve biz orada Adetli günlerimizde okuyoruz. Bu uygu, notur, Öğrenmek amaçlı izin verildiğini söylüyorlar ama biliyoruz. Yok. Sonra hocam ikinci de bizim ezber yapıyoruz. Mesela ben fetih süresini ezberliyorum. E, tabii ki heyecanlıyım kusura bakmayın. E, bu ayrı bir on gün kadar zaman girdiği zaman unutuyorum. Bunu öğrenmek amaçlı olduğunu söylüyorlar. Doğru mudur yani o, onu öğreneceğiz. O da yalan. Sizin. Tamam. Şimdi yeni izin izin var diyorlar bu öğrenmekle başlıyor yoksa ha. nasıl hafız olabilir? O zaman şey di, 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 Diyanet'e vahiy mi gelmiş yeni izin? Hocam inanamazsınız. Kim vermiş? Ki bizden, kim izin vermiş izin onu izini? Yani vahiy mi gelmiş? İnana ki izin var dediler biz anladım adamlar, da ne, anladım diyor. da izini kim vermiş? İşte kimin verdi yine artık biz ne? anlayamıyoruz ya. Din, din yani, Allah Teala'nınsa bu izini kim verdi? Vahiy mi gelmiş bunlara? Olma öyle şey işte, Olur Olmaz evet, her şey. Olur. Olur Olur şey. Olur işi? Bizden öncekiler bilmiyor muydu bunu? Hocam ben birkaç defa hani böyle. Anladım canım anlatacaz tamam. Orada Hı -hı. he. Bir de şey hani şimdi unutuyoruz ya o 10 on günde. Onu kalpten böyle hiç dilden okumadan okuyabilir miyim ben o sırada? Ezber yaptığımız süreleri kalpten yani hiç dilimden dökmeden okuyabilir miyim o, o günlerde? Kalk tamam. No, e, e, not aldık efendim. Biz de diye bir aileyiz. Şeyde evde kayınpeder de var. Yani aile reisi. Çoluğun çocuğun nafa, e, nafakasını temin eden. Beyim de sorumlu dedi. Kayınpederim de sorumlu. İkisi de sorumlu olunca bunlardan birisi vekaletini alır diğerlerinin. Mesela kayınpeder alır. Oğlunun, gelinin, çocukların, hanımının vekaletini alır. İşte sizin kayın, e, sadakayı fıtırınıza vermek üzere diye vekalet alır. Ee, bunu un olarak verebilir. Kuru üzüm kurma olarak verebilir. Tabii un olarak verecek olursa 7 kişilik bir aile ee, her bir e, kişiye 1750 gram un olunca e, bizim elimizde bir hesap makinesi var. E, biz onunla çarpı verelim. 1750 gram e, çarpı 7 eşittir. 12 kilo 250 gram ediyor. 12,5 kilo diyelim. Yuvarlak hesap 13 kilo. Bu kadar un alır, götürür herhangi bir fakire. İçinden niyet eder. Kendimi ve yedi kişinin vekili olduğum kimselerin sadakayı fıtrası diye. Ona hediye eder, verip gelir. Masum olmaz. Veyahut da işte 12,5-13 kilo tutuyor da ben 15 kilo yapayım. 5'er kiloluk un aldı. Beş kilosun bir fakire, beş kilosun bir fakire, beş kilosunu da bir fakire verdik. Oldu mu? Oldu. Şimdi diğer dinleyicimiz de efendim işte biz söylüyoruz da falan biz birileri bir, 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 e, bize diyorlar ki işte elektrik parası da verir, dışında verir. Ya ibadet yapıyorsun. Alt bu o kadar göçmüş ki. Bu dini e, hani yani ben istediğim şekilde yapınca bu din olur. Din o değil. Dinin kuralları var, kaideler var. E, biz kendimizi o kaidelere ondor, uydurmak mecburiyetindeyiz. Zor oluyor. E tabi zor olacak ya. Tabii ki zor olacak. Dini keyfimize kendi görüşümüze uydurmak değildir. Biz kendimizi dinin kalıplarına uyduracağız. Yoksa o kalıplar bozup kendimize göre değil. O zaman Hristiyanlık olur. Hristiyanlar da öyle yaptılar. İsa Aleyhisselam dinini bozdular. Ondan sonra ne namaz bıraktılar, ne oruç bıraktılar, ne bir şey bıraktılar. Ondan sonra dinleyicimiz diyor ki, ben diyor şeyde bu def çalıyor şey yapıyorlar ben buna çok üzülüyorum e burada böyle üzülüyor öbür tarafta da e, fıtra konusunda da dinleyicimiz bu sefer diyor ki e, ama işte diyor hani diyor bu elektrik parası verili falan herkes böyle diyor falan e, herkes böyle de, diyor derken kendisinde şüphesi var yani buna sizde bir izin veriverin ben, son dinleyicimiz diyor ya izin vermişler buna izin çıkmış artık diyor nereden izin vermiş kim izin vermiş yeni vahiy mi gelmiş yeni vahiy mi gelmiş eee şeyde Allah rahmet eylesin, e, bir iftara o zaman bir Enver abiyi çağırmışlar orada işte birisi işte e, Kur'an'da şöyle Kur'an'da böyle falan filan deyince Enver abiler kendilerini anlatıla başkası da anlatmış yani. Yani kendini kaybediyor Enver abiler masaya yumruğunu. Ve Kur'an diyor ona mı O adam vahyedilmiş. Ondan başka kimse bilmiyor mu Kur'an'ı? E dini bunlardan başka kimse bilmez mi? Dini bozmak için uğraşıyorlar. E öyleyse öyleyse gitme ya. Efendim ben ezberleyecek. Farz el, vacip değil vacip değilse farz olan terk ediyorsun. Ondan sonra haram işliyorsun allah Teala Teala'ya yaklaşmak için. allah Teala Teala'nın kelamını, allah Teala Teala'nın kelamını ama diyor ben unutuyorum falan. Yoksa bu kendi oku, yatarak da oku. Çok affedersin helaya sokarak da oku. Olur mu öyle şey ya? Hani ve Suudi Arabistan'da yaptığı gibi. Kaldır hürmeti hürmeti falan ondan sonra her türlü haltiye. Cebine koy. Cebine koy, üstüne yat. Ya e olur mu efendim? E, e, öyle yapıyorsun ya. İnat ediyorsun ya aynı şekilde diyor ki o yok diyor işte diyor, şöyle diyorlar diyor unutuluyormuş da diyor bu öğrenmek için caiz işte. Sanki öncekiler bilmiyordu öğrenmek için. Önceki hanımlardan aynı de hafıza olay yoktu. Ha, hafızla çalışanlar yoktu. E vardı. Muayyen de bırakıyordu. E biz unutuyoruz falan. O zaman sizde bir sakatlık var bizde bir sakatlık var. Hatayı kendisinde değil efendim diyor, böyle edecek. Yani harama meşhur kıl diye uğraşıyor hala. E haram diyorsun haram meşhur kıl. Bunlar böyle diyor. Ya bunlar yanlış söylüyor. Hala diyor ki o yanlış söyleyenleri tasdik et. O zaman hiç sorma ya. Hiç sorma. Nasıl bilirsin öyle yap. Ne olacakmış da canım şeklinde Aha. yaklaşırsan zaten. Yani. Allah böyle muhafaza buyursun. Olur mu öyle şey ya? Evet, dolayısıyla bu ilk dinleyicimiz mesela yedi kişilik ailenin fıtrasını un olarak veya diğer şey olarak verdiği gibi onu altın olarak da verir. Efendim işte gideceksin de orada alacaksın da falan da para ver versen olmaz mıydı? Ya ne verirsen ver. Ne verirsen ver. Dinin emri bu. Biz kendimizi bu kalıba uyduruyoruz. Altın olarak alıyoruz veriyoruz. Veyahut da un veriyoruz. Kitaplar böyle yazıyor. Biz kendimizi bu kalıba uyduruyoruz. Sen hangi kalıba uydurursan uydur. O da bizi ilgilendirmez. Yıllardır mesela sadakayı fıtır veriyorsunuz. Hiç sıkıntıya girdiniz mi? Hiçbir sıkıntıya girmedim. Çekmedim de öyle bir şey. Çekmedim de. Çok normal bir şekilde evet. verdiniz. Evet. Öyle bir şey de olmadı. Ha, altın olarak da verebilir bu dinleyicimiz.